Tatu, gezip görmeyi, dünyayı keşfetmeyi çok seven, cana yakın bir armadilloydu. Tek sorunu Tatu'nun hep yalnız başına kalmasıydı. Yeni arkadaşlar edinmek, öğrendiklerini onlarla paylaşmak istiyordu. Bir gün Tatu annesinden izin alıp yeni arkadaşlar edinmek üzere ormanda yolculuğa çıktı. Tatu ormanda dolaşırken toprağın altından gizemli sesler duydu. Tatu hemen kazma yeteneğini kullanıp toprağın altına girdi ve gördü ki sesin kaynağı köstebeklerdi. Köstebekler ona arkadaşça yaklaştılar ve Tatu'yu oyunlarına davet ettiler. Beraber tünel kazma oynadılar ve çok eğlendiler. Bir süre sonra Tatu yeni arkadaşlar bulmak için yanlarından ayrıldı. Yeşilliklerin arasında yürürken uzaklarda bir aşağı bir yukarı zıplayan gölgeler gördü. Yaklaşınca fark etti ki bu gölgeler tavşanlarındı. Tatu hemen aralarına katılıp zıplamaca oynamaya başladı. Fakat bir süre sonra zıplamaktan çok yoruldu. Oysaki tavşanlar hala neşeyle zıplıyorlardı. Tatu onlarla vedalaşıp yanlarından ayrıldı. Ormanın derinliklerine doğru ilerledi ve ormanın ortasındaki göle ulaştı. Gölde keyifle oynayan ördekler gördü. İyi bir yüzücü olan Tatu hemen göle atlayıp yanlarına yüzdü. Tatu oyunlarına katıldı, beraber yüzüp eğlendiler. Uzun bir süre oyunlarına devam ettiler. Ördekler gölün dibine dalmak istediler. Fakat Tatu dalmaktan korkuyordu. Cesurca bir süre daha onların neşesini paylaştı. Bir süre sonra Tatu yeni arkadaşlar bulmak için tekrar yola koyuldu. Tatu ormanda yürürken bir kaplumbağa kabuğuna çarptı ve onu uyandırdı. Kaplumbağa kafasını çıkardı. Birlikte yürümeye başladılar. Tatu da başından geçenleri ve tanıştığı arkadaşlarının farklı özelliklerini ona anlattı. Kaplumbağa, "Peki seni farklı yapan özelliğin nedir Tatu?" diye sordu. Tatu kendi özelliğini düşünürken ayağı bir taşa takıldı ve yuvarlandı. Tabii ya, Tatu'nun özelliği yuvarlanmaktı. Hemen arkadaşlarını gölün etrafına topladı ve onlarla bu özelliğini paylaşmak için sabırsızlanıyordu. Tatu heyecanla, "Arkadaşlar, ben yuvarlanabiliyorum," dedi. Beraber oyunlar oynayıp çok eğlendiler. Tatu'nun sonunda birçok arkadaşı oldu.